Hasret oldu, ayrılık oldu, hüzünlere bölündü saatler. Gördüm akan iki damla yaş, ayrılıkta sevgiler beraber. Bir şarkı, bir şiir gibi saklarım canım acıları. Senden bana hatıra şimdi, saklarım sevgini kederle. Bir sır gibi saklarım seni, bir yemin, bir gizli düş gibi. Sen durma git, taşırım bu yükü git. Acılanma. Sen ağlama, dayanamam. Ağlama göz bebeğim, sana kıyamam. Al yüreğim senin olsun. Yüreğin bende kalırsa dayanamam. Sen ağlama, dayanamam. Ağlama göz bebeğim, sana kıyamam. Al yüreğim senin olsun. Yüreğin bende kalırsa yaşayamam. Ram tam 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 tam.